Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brookhaven'a gelen yeni güncellemeden biraz bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle e, biz arabalardan başlayalım. Arabalara iki tane bisiklet eklenmiş. Bakın bisiklet gerçekten efsane. Bisiklet gerçekten ben çok istiyordum. Ve sonunda geldi bisiklet. Bakın animasyonları da var, sürme animasyonu. Bakın bisiklet efsane arkadaşlar. Bisikleti kullanın. Bisiklet efsane. Ben böyle bir şey görmedim. Sonunda hayallerim gerçek oldu ve burada bir tane daha bisiklet var. Bakalım başka hangi arabalar gelmiş. Ben şu an ilk defa inceliyorum. Oyunu yeni inceliyorum. Daha önce incelemedim. Evet, yeni evler gelmiş. Biz hemen bir ev alalım. Bakalım şöyle, şöyle şuradan bakalım bir ev. Oo. Yeni ev yani efsane. Yalnız herkes niye yeni ev alıyor? Niye herkes yeni ev aldı? Oha. Oha abi, bunun havuzu dışarıda. Gözünün önünde. Abi efsane. Efsane. Bakalım başka ne var? Aa, burada bir değişiklik olmuş. Burada şeyler değişmiş. Sırası değiş değişmiş. Dur bakayım ne olacak. Abi ciddi misin? Boş havuz. <laughs> Oha! Oha! Oha, evde iki tane havuz var. Ciddi olamazsın, evde iki tane havuz var. Oh my god. Oh my gosh. Oha, bu evde havuz bedava. Yalnız bu ev efso. Üf, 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 üf. Lan. Abi oyun so. <gasps> Arkadaşlar bu ne? Bu ne abi? Üf, efso, benim en sevdiğim ev bu artık. Abi bildiğin oyun evi burası ya.
Of, ben böyle bir havlilik görmedim. Ben böyle bir havlilik görmedim abi. Görmedim ben böyle bir havlilik. Olamaz böyle bir havlilik. Bu kadar hav-, havli olamazsın. Oha yani efsane ev. Mük yani mük. Bitmedi laflarım. Abi burada küçük cam var. Abi efsaneymiş burası. Bedava, bedava havuz ne demek? Vallahi çok iyi yapmışlar bakalım. Ve kı-, yeni kıyafetler gelmiş. Yeni kıyafetler gelmiş. Bakın. Böyle yeni kıyafetler. Yeni kıyafetler. Yeni kıyafetler gelmiş ya. Yeni kıyafetler. Yani kıyafetler umurumda değil. Kıyafetler benim umurumda değil. Kızlara kıyafet gelmiş ve burası değişmiş. Abi efsane. Efso. Mük. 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 Burası ana polis geldi. Polis geldi. Arkadaşlar şu an bakacağım. Şimdi ben Home Cams'e bakıyorum. on birden bakıyorum. Hepsi aynı ev galiba. Bakıyorum. Burası alınmamış. Burası başka bir ev. Burası a-, yine aynı ev. Burası başka bir ev. Burası da başka bir ev. Burası alınmamış. Burası yine aynı ev. Yalnız bayağı aynı evden var. Oha yani çüş. Çok beğenilmiş bu ev. Ben de beğendim. Güzel yani, güzel. Kullanabilirsiniz. Bisiklet de gerçekten okula gide-, gitme falan, okula gitme roleplayleri için bisikletle okula gitmek, sokakta bisiklet sürmek gerçekten efsane. Bisiklet sürerken araba çarptı falan gibi roleplayler gerçekten güzel olabilir yani. Bu hoverboard'un hızıyla aynı. Çok güzel. Ve hızlandı biraz. Hızlandı. Bunu beğendim hızlanmasını. Creator Cam'i kapatıyoruz. Üf, efsane bisiklet, efsane. <laughs> Bisiklet efsane. Herkes bisikletle okula gidiyor. Yeni ev yalnız efsane. Arkadaşlar ya. Yeni ev efsane. Arkadaşlar bu arada bir tane roleplay çekecektim. Ama roleplay yirmi üç dakika yükleyemedim. Bayağı uzundu.
Yeni e, şeyler gelmiş galiba. Bu gelmiş. Bu, bu zaten vardı. Bu zaten vardı. Bu galiba yoktu. Evet. Yeni şeyler gelmiş. Brookhaven bayağı değişmiş ya. Brookhaven efsane olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar Brookhaven efsane olmuş bu arada. Abi burada Brooks, Brooks ne mi yazıyordu ya? Efsane arkadaşlar. Brookhaven'a hemen girin. Hemen girin. Bedava havuz var arkadaşlar. Bedava havuz ve efsane bir ev. Gerçekten kullanabilirsiniz. Güzel bir ev. Güzel bir ev. Arkadaşlar alın yani, alın. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, eğer hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.